Evet, Ankara Sakarya Caddesi'nde Besi Balıkçılık'tayız. Merhaba, önce bir sizi tanıyalım.
Adım Yenal. Yaklaşık 23-24 senedir balıkçıyım. Bu sene 2-3 yıldır buraya geldim. Daha önce Ulus halinde falan balıkçılık yaptık.
Peki, ne tür balıklar satıyorsunuz?
Vallahi tüm çeşitleri satıyoruz burada. Genelde yani günlük Ankara taze hangi balık geliyorsa onlardan satış yapıyoruz. Ama şu mevsimde genelde çupra levrek satıyoruz. Alabalık somon. Bunlar da yetiştirme olduğu için zaten mecbur bunlarla devam ediyoruz.
Peki halkımızın ilgisi nasıl?
Vallahi halkımızın ilgisi mesela burada zaten sezon Eylül 1'de başlıyor. Şu anda çok nadir bilen kesim geliyor balık. Yemeğe bilen kesim geliyor. Onlara da çupra levrek öneriyoruz. Izgarada, fırında, tavada yapıyorlar. O şekilde yönlendiriyoruz yani müşterilerimizi.
Peki siz balıkçısınız, akşama kadar balığın içindesiniz. Ailenizi, çocuklarınız, siz hangisini tercih ediyorsunuz genelde?
Balığı mı? Genelde valla ben çocuklarıma alabalıktan başka bir balık yediremiyorum. Yetiştirme balığı. İşte bizim özellikle hamsi götürürüz. Hamsinin omega 3'ü bizim için daha yüksek zaten. Bu Türkiye genelinde öyledir. İşte istavriti severim ben kendim. Şahsen istavrit bence daha güzel oluyor. Daha sağlıklı, daha lezzetli geliyor bana.
Müşteri potansiyeliniz nasıl eskiye göre?
Eskiye göre şu anda işler durgun. Bir şey de diyemiyoruz. Zaten pek fazla iş olmuyor. Bu pandemiden sonra işte ekonomik kriz olsun, fiyatların bir anda yükselmesi olsun. Mesela geçen sene şu çuprayı biz 60-70 liradan veriyorduk. Şimdi 150 yani. Müşteriye de hak veriyoruz. Pek fazla gelmiyor iş. İşler biraz durgun.
Çocuklarınıza, yani şimdi balığın içindesiniz. Hem kendiniz hem çocuklarınız tüketiyor değil mi bolca?
Vallahi bolca, eskiden bolca tüketiyordu. Şimdi biz de haftada bire döndük. Mecbur yani pahalanınca biz de tutup da her gün götüremiyoruz. 2 haftada bir götürüyoruz kendimizde. Şimdi belli oluyor. Hem bütçe olarak mesela maddi manevi bizi de sıkıntıya soktu. Haftada birse haftada ikiye çıkartıyoruz yani. O şekilde götürüyoruz gene.
Peki size ben çok teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için. 1 Eylül'de sezon açılacak. Size bol bereketli satışlar diliyoruz. Çok teşekkürler.
Ben de size teşekkür ederim. Siz alın, teşekkür.
Merhaba.
Merhaba.
Balık TV. İsminizi alabilir miyim?
İsmim Mehmet Yücer.
Mehmet Bey, balık tüketiyor musunuz?
Tabii mevsiminde mümkün olduğu kadar, bütçemiz el verdiği kadar tüketmeye çalışıyoruz.
Peki hangi tür balıkları tüketiyorsunuz?
Yani normal olarak mümkün olduğu kadar halkın ulaşabileceği balıklar. Mesela nedir? İstavrit, hamsi ve bunun gibi sayabileceğimiz balıkları tüketebiliyoruz. Tabii bütçemizi aşmamak şartıyla.
Peki eskiye göre zorlanıyor musunuz balık alma konusunda?
Elbette ki tabii bugünkü ekonomik şartlar düzeyinde yalnız balık söz konusu değil. Diğer gıdalarda da, et ve diğer gıdalarda da aynı sıkıntıları çekiyoruz. Tabii ki bizler emekli bir vatandaşız. Emeklinin, dar gelirlinin geçim standartları daha da zorlaştırıyor. Hayat şartları zor be kızım. Değil mi?
Haklısınız. Peki balık aldığınız zaman bunu ne şekilde değerlendiriyorsunuz? Izgara mı, tava mı, buğulama mı, fırın mı?
Bizler yaşımız itibariyle daha ziyade tabii ki ızgarayı pek benimsemiyoruz. Mümkün olduğu kadar buğulama düzeyinde yaparak, bilakis hamsiyi o düzeyde yaparak seviyoruz. Diğer balıkları da kendi mecrasında değerlendirerek yapmaya çalışıyoruz yani.
Mehmet Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Size iyi çalışmalar dilerim. Peki.
Merhaba, Balık TV. İsminizi alabilir miyim?
Şengül.
Şengül Hanım, balık tüketiyor musunuz?
Tabii ki.
Ne tür balıkları tüketiyorsunuz?
Genelde benim hamsi. <laughs> Hamsi olur genelde, başka tercih etmiyorum.
Peki ne şekilde tüketiyorsunuz?
Ya kızartmasını daha çok seviyorum. Daha çok kızartmasını.
Günümüz şartlarında alabiliyor musunuz?
Hayır, alamıyoruz tabii ki. Tabii ki alamıyoruz.
Eskiden ne kadar alırdınız?
Eskiden alırdık 1 kilo, 1,5 kilo falan yani. Alırdık ama yok yani şimdi gidip bir üç tanesini bile alamaz olduk neredeyse. O duruma geldik yani.
Hangi balıkları, yani dediniz ki hamsi alıyoruz dediniz. Başka tercih ettiğiniz, mesela ailenizde çocuklarınızın başka tercih ettiği balıklar var mı?
Genelde biz hep hamsi aldığımız için çocuklarımız da dışarıda bazen eskiden tabii ki yerlerse değişik tercih ederlerdi ama benim evde genelde hamsi tüketiriz.
Peki siz balık tüketiyor musunuz?
Ben hiçbir şekilde yemiyorum. Deniz ürünlerini kesinlikle tüketmiyorum.
Peki Şengül Hanım, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.
İsmim Murat.
Murat Bey, balık tüketiyor musunuz?
Tabii ki illaki tüketiyoruz.
Hangi tür balıkları tercih ediyorsunuz?
Şimdi bütçeye göre balık tüketilir. Bütçeye göre mesela bütçeyi hamsi uygun görüyor. En çok lüferi seviyorum. Lüferi çok seviyorum.
Peki eskiye göre alabiliyor musunuz? Çocuklarınız balık yiyebiliyor mu?
Şimdi demin de dedim, bütçeye göre olsa ben her gün balık yerim. Her gün balık tüketirim. Balığı severiz biz. Çocuklar da sever, ben de severim. Ama bütçe uygun olursa severiz.
Peki nasıl tüketiyorsunuz? Buğulama, fırın,
Ben özellikle buğulamayı severim. Hamsiyi fırına atarım. Şimdi palamutu kızartırım. Böyle tüketirim.
palamut dediniz de 1 Eylül'de sezonu açılıyor. Umarım bol bol balıklarımız gelecek. Ankara'ya da taze balık geldiği söyleniyor. Siz de umarım bol bol olursunuz.
Doğrudur. Ankara'da devamlı taze balık gelir. Biz kendimiz de işindeyiz. Ankara'da devamlı taze balık gelir. 1 Eylül'de açılıyor, haberimiz var. Devletimize, milletimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah ucuz olur. Balık çok olunca ucuz oluyor. Bütün milletimiz faydalansın.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. İyi günler diliyorum size.
Asıl ben teşekkür ederim size. Bu konunun üstünde durduğunuz için teşekkür ederim.
Merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Ali Doğan.
Ali Bey, balık tüketiyor musunuz?
Evet, genellikle kışın her hafta.
Ne tür balıkları tercih ediyorsunuz?
Hamsi, istavrit, genelde bunları tercih ediyoruz. Bazen Norveç somonu. Bunlar yani.
Peki nasıl pişiriyorsunuz? Hangi tür, yani ızgara mı yapıyorsunuz, tavada mı?
Ben genelde kızartmayı seviyorum ama buğulama da yapıldığı zaman onu da yiyorum yani. Buğulama da güzel oluyor.
Peki alabiliyor musunuz?
Yani işte gücümüz yettiğince alıyoruz yani gücümüz yettiğince alıyoruz. Yani şimdi kışın zaten balık yemek zorundayız, mecburiyet yani. Hepsine gücümüz yetmese de hamsiye, istavrite gücümüz yetiyor.
Peki çok teşekkür ediyorum size. Sağ olun.
Teşekkürler, iyi günler.
Can Yorgancı.
Bürcan Hanım, balık tüketiyor musunuz?
Vallahi eskiden tüketiyorduk ama şimdi çok zor.
Neden zor?
Çok pahalı.
Peki eskiden tükettiğiniz zaman ne şekilde tüketiyordunuz?
Haftada 2-3 kere alabiliyordum. Şimdi artık ayda bir kere alıyorum.
Nasıl pişiriyordunuz?
Genellikle yağlı kağıda sarıp tavada yapıyorum ya ızgara yapıyorum.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Çok mersi.
Sağ olun, iyi günler.
Sağ olun.
İsmim Yüksel, soy ismim Başaran.
Yüksel Bey, balık tüketiyor musunuz?
Arada bir, her zaman olmasa da arada bir, evet.
Peki ne tür balıklar tüketiyorsunuz?
Vallahi her çeşit tüketebiliyorum. Canımın istediği sazan alıyorum, çupra, hamsi ama ekseriyette hamsi balığını seviyoruz.
Peki günümüz şartlarında alabiliyor musunuz? Çocuklarınıza istediğiniz kadar balık yedirebiliyor musunuz?
Alabiliyoruz, çok şükür alıyoruz ya. Sıkıntı yok, alıyoruz.
Tatlı su balıklarını mı tercih ediyorsunuz, deniz balıklarını mı daha çok?
Daha çok deniz. Hamsi, ilk tercihimiz hamsi deniz balığı ürünleri.
Peki nasıl tüketiyorsunuz?
Nasıl derken?
Kızartma mı, buğulama mı?
En çok fazla mangalda kızartma ikisini.
Peki katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
İsmim Mustafa ablacığım.
Mustafa, balık tüketiyor musun?
Tabii ki de tüketiyoruz abla.
Ne tür balıkları tercih ediyorsun genelde?
Abla genellikle alabalıkla hamsi yiyoruz ya. Başka öyle çeşit almıyoruz öyle eve.
Peki ailen ve sen eskiye göre balık alabiliyor musunuz?
Ya tabii ki de eskiye göre o kadar çok alamıyoruz. Fiyatlar çünkü fazlasıyla arttı ya abla. O yüzden eskiye göre yani daha az oranlıyoruz.
Peki annen pişiriyordur balığı, tabii ki sen pişirmiyorsun. Annen genelde nasıl pişiriyor?
Vallahi abla yani o şimdi arada sırada babam mangalını yapıyor alabalığın. Annem de hamsi yaptıktan yani hamsi yaparken de yağda. Yani yağda pişiriyor diyor. Fırın yağ aynen.
Peki hiç balık tuttun mu?
Balık çok tuttum ya. Biz ailecek balık hani normalde fazlasıyla gidip balık tutup kendi tuttuğumuz balığı yiyoruz da genellikle zaten. Hani balık tutuyoruz.
Nerelerde tutuyorsun?
Ama şeyde Kırıkkale Barajı mı ne? O tarz yerlere genellikle babam gidiyor da zaten. <laughs> Ben yolculukta genellikle uyuyorum yani. O yüzden tam bilmiyorum.
Baban da tatlı su avcısı o zaman.
Evet, o da evet abla. O da tatlısı. O da zaten çok hani eve zaten bir yer abla odanın teki full o şey dolu. Olta molta dolu yani. Öyle.
Tabii amatör avcı baban, amatör balıkçı. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için. Umarım sen de en yakın zamanda babana eşlik edip balık tutmaya başlarsın.
İnşallah.
Çünkü kötü alışkanlıklardan balık tutmak uzak tutar.
Tabii tabii abla.
Hem spor yapmış hem eğlenmiş oluruz. Öyle değil mi?
Doğru doğru abla vallahi doğru.
Teşekkür ederim.